Salamlar dostlar. Necəsiniz, yaxşısınız?
Salam dostlar.
Kanalıma video atmırdım. İndi atmağa qərar verdim. Bu günlər sizlərlə kutu açımı edəcəyik. Bazın üstünə gəl.
Bu günlər güncəlləmə gəldi amma baz gəlmədi hələ. 7-ci sezonda gəldi.
Həri. 4 günə gəlir baz.
Qardaşımın necə bu Byron çıxdı.
Həri bazın totemi.
Desteksiz bazın totemi 350 kupada. 300 kupada yaşadı.
Bazın totemi deneyeni şey Byron çıkıyor arkadaşlar. Yani bir de Onur Sır'ın kanalında izlemiştik.
Adını baz koymuştu. Yes ya.
Bundan önce açmıştık savaş kutusuna Rosa vermişti savaş kutusuna bundan önce.
Yes ya bilmiyorum.
Şimdi açmaya başlayalım.
Ne vermiştim?
Rosa.
Evet. Rosa ve Mega'dan 6 yazdı Byron verdi.
Evet. Ya sen bu videoda sen sıkmayacak.
Sıkmasa da atacağız. Ne yapalım, video atmıyoruz.
5 yazdım.
Burada videonun sonuna geliyoruz. Sağ olun dostlar.
Arkadaşlar Sağ olun.
Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Montaj.
Atara.
Montaj o. Montaj da. Montaj.
Neyse.
Bravo, montaj bravo. Yazın gelecek. Burada videonun sonuna geliyoruz. Sağ olun, hoşça kalın.